Herkese merhabalar. Ben Çavdar Et ve Hayvancılık'tan Bekir Çavdar. Sevgili Afyonkarahisarlılar, 2021 yılı kurbanlık büyükbaş hayvan satışlarımız ve hisse kayıtlarımız devam ediyor. Sizlere bu videomda hisse bedellerimiz ve büyükbaş hayvan fiyatlarımızla alakalı bilgiler vermek için hazırladık. 2021 yılı hisse bedellerimiz 1800 TL dişi hayvan 28-33 kilogram, 2100 TL dişi hayvan 34-38 kilogram, 2150 TL erkek hayvan 30-33 kilogram, 2450 TL erkek hayvan 35-40 kilogram. Vermiş olduğumuz kilogramlara sakatatlar dahil değildir. Artı olarak paylaştırılacaktır. Ve fiyatların hepsinde kesim ve parçalama ücretleri dahil olarak, yani sizler verilen hisse bedellerinin dışında başka hiçbir ücret ödemeyeceksiniz. Büyükbaş hayvan fiyatlarımız ise 6000 TL ile 20.000 TL arasında değişiklik göstermektedir. Sizler çiftliğimize gelip beğenmiş olduğunuz hayvan üzerinden pazarlığını gerçekleştirip yine aynı şekilde çiftliğimizde bulunan tesisimizde kesim ve parçalama işlemlerini gerçekleştirebileceksiniz. Bizim sizlerden ricamız hisse kaydınızı yaptırmadan önce, kurbanlık hayvanınızı almadan önce çiftliğimizi, tesisimizi ve hayvanlarımızı görmeniz. Kesim işlemlerini nasıl gerçekleştiriyoruz? Hisseler için nasıl hayvanlar kesiyoruz? Büyükbaş hayvanlarımız İslami kurallara uygun mu? Bunların hepsini yerinde görmeniz için Çavdar Besi Çiftliği'ne haftanın 7 günü ziyaret edebilirsiniz. Tüm Afyonkarahisar'a teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağlıklı günler diliyorum.